İstanbul Sirkeci değil. Burası telefoncuların olduğu yer. Hasırcılar, masırcılar, hanları manları olduğu yer. Böyle bir gezdim dedim size de burayı bir anlatayım, bir göstereyim. Ama birkaç kişiye kılıf sordum. Bir telefon kılıfı lazım. Telefon kılıfını sordum. Bu pilavcı meşhur bir pilavcı, güzel bir pilavcı. Birkaç kişiye kılıf sordum. Yok. Yani böyle kibarca yok değil, yok. Hatta şu abiye sormadık. Bir bekle, çek onu fazla da. Abi selamun aleyküm.
Nerede var mıydı? Evde mi? Çuvalda mı?
Selamun aleyküm dedik. Aleyküm selam diyen bile yok. Bu tipten değil ama ha. Adamlar yoğun çalışıyor. Hazır müşterisi var. Kiraları yüksek. Dertleri çok. Keyifleri yok herhalde. Çünkü kılıf soracağız da. Kılıf, bir tane kılıf lazım. O kılıf için geldim, yok. Ama öyle şey. Abi Allah için insanları çekme. Bir selam verirse çekme onu abi. Ancak çek dersek çek. Şey direkt hepsine dönme, sıkıntı olur. Bazen bizi çekiyorlar, ben çok kızıyorum onlara. Niye çekiyor? Niye çekiyor diye. Burası şey. Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz, uğraşıyoruz. Bak bir sürü markalar var burada ama. Şey markalar yok. Afiyet olsun şeyh. Oo beyefendi. Ne yapıyorsun? İyi sen. Görüşürüz.
Kılıç sor belki vardır burada.
Yok ya şey. Ha. Hacı selamun aleyküm. iPhone 11'e iPhone 17 kılıf var mı?
Onu buraları bulamazsın abi.
Nerede bulacağız?
İnternet. Valla çok nadir arayacak.
Türkiye'nin en büyük kılıfçısı Mopel'de bile yok. Mopel'de değil mi? He. Emir dede mi?
Onu ancak onu bilmiyorum abi.
Emir dede mi sahibi? Ha, Emir değil mi?
Ben de.
Şey sigarayı kapatmadım. Şey burada bile o kılıf yok. Burası benim eski ortağın dükkanı. Devretmiş o da. Vermiş başkasına. Ama tuhaf telefon aksesuarları hepsi çoğu burada. Buna rağmen yok. Burası şey, ha, sorayım burada sorayım. Abi hayırlı işler. iPhone 11'e göre 17 kılıf var mı?
Var.
Versene bir tane.
İzmir'e mi?
He.
Trakya'ya gitsen olurdu. Evrencim ne yapıyorsun? Hoş geldin abi.
Var mı yok mu? Harbiden şaka yapıyorsun.
Yok. iPhone 11 17 olur mu abi ya?
Varmış ya.
Kimde varmış abi?
Öyle dediler, birisi dedi benden yok mu?
Bizde yok abi. Bizde sadece kaliteliler var. Tel maşa mal bizde.
Şey burası şeyin Öztürk'ün değil miydi Halid'in?
Kim?
Halit Öztürk.
Yok abi, burası Mopal ya.
Ha, Mopel'in mi?
Evet abi, kalitenin tek adresi.
Ha Emir'in.
Abi tabelayı da çeker misin Evren abi?
Biliyorum şey Emir değil mi Emir?
Evet.
Emir'e selam söyle.
Evren abi kaptan değil.
Emir'e selam söyle, hayırlı işler. Mopel'le doğru ya. Ha Öztürk burasıydı lan. Mopel doğru ya. Doğru.
Onlar da Aksekili, sağlam Aksekili ama. Şu asılcılar sorduk abi de asıl kılıfçılar hepsi burada. Belki 10 yere sorduk, yok. Öyle bir kılıf harbiden yok. Olsa Mopel'de olur zaten. Mopel'de de yok. Bak Öztürk orada var ama hayır Öztürk değil. Hacı abi hiç gezmemize gerek yok. Şöyle bir yukarıdan böyle bir çevir kamera böyle yok mu hana? Bu han komple telefon aksesuarcısı. Telefon aksesuarlarıyla ilgili işte yok kılıftır, yok koruyucudur, yok odur, yok budur, yok cudur, yok cırttır. Hepsi burada bulabilirsiniz. Bunun gibi bir han daha var karşıdan. Orada da aynısı dolu. Ama asıl kılıfçılar burada. Orada biraz teknikçi meknikçiler var. Şarj, kablo falan fistik satanlar var orada. Çok güzel bir akvaryum var. Hacı abi şu akvaryumu çeksene orada. Bak adam ne yatırım yapmış oraya ya. Ne yatırım yapmış akvaryum. Balıkları da güzel. Allah kaza bela vermesin. Mükemmel balıkları da var. Şimdi Hacı abi buradan çıkalım. Şu şey var ya. Mısır çarşısını çekelim. Oraya kadar bitirelim. Sonra çıkalım kapalı çarşıya gidelim. Şurada, şu hanı da çekelim bitirelim. Güzel olur. Yok yok kesme kesme devam. Kesme devam. Ama hayırlı işler.
Ehlen sahlen sağ olun Allah için.
Bu bizim akraba olur ha.
Eyse başım.
Evet güzel. Bizim akraba. Akraba derken yan köylülü. Mardin'in hepsi akrabadır. Kuru kahvecinin ölü toplar. Kayseri ne yapıyorsun? Hop. Kayseriler şeyler o. Kayseri 1, Akseki 2. Bunlar 24 saat mübarekler vır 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 çalışırlar. O Mopel dediğimiz yerde o da Kayseri. Şey Aksekili. Yeniköy yok mu Yeniköy İstanbul? Yarısı onların. Bu bina 10 sene önce 24 milyon dolara aldılar. O binayı. O köşe var ya. Hak ediyorlar ama çalışıyorlar. Güzel insanlar. Çok güzel bir han var ama çekmeyelim onu. Girmeyelim içine yani o şey anlamında. Zaman kaybetmemek için girmeyelim içine. Şeye girelim. Şu Mısır çarşısına girelim. Kapıdan çıkalım. Oo, hurması güzelmiş. Keşke iki tane alsaydık. <laughs> Ben de nezaket yaptım, bir tane aldım.
Bir daha getirmem pek muhtemel görünmüyor ama.
Hep böyle ha. Yaz, kış, yağmur, çamur hep böyle. Sanki bedava, sanki bedava dağıtıyorlar. Bana para verseler sıraya girmem. Ama millet giriyor abi. Zevk alıyor abi.
Şu kalabalık bizim orada olsa var ya, manyak iş yapardık ha.
Aşağıya gidip nerede? Peynir.
Sayın İzmir Ticaret Odası, böyle bir çalışma yapın. Şöyle bir turist getirin oraya ya. Abi şu tavanı çeksene, şu güzelliği çeksene ya. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Kim bilir ne zaman kaç yılında yapıldı. Nasıl bir şey yapıldı. Sağdan soldan kaçışları var. Çıkışları yani bu. Uçak gibi diyor ya. Öndeki kapımız, arkadaki kapımız. Misali. İki kapımız arka kuyruk kapıları. Ön kuyruk. Kafa buruna doğru gidiyoruz. Bu çarşının kirası inanılmaz pahalıdır. Burada da yerli turist değil abi. Bunlar özellikle yabancı turistlere, Araplara. Araplara koyuyor biraz baklava, biraz tatlı bir kutu yapıyor. 50 euro, 100 euro veya dolar veya sterlin. Bu şekilde veriyorlar abi. Yazıların çoğu Arapça. Para birimleri Arapça değil de hani şey diyor, bu kadar dolar, bu kadar bilmem ne. Ama hep Araplara hitap ediyorlar yani. Bak. Görüyor musun? Adamlar maşallah şey. Sırf bak baharatçıya bak. Baharatçı deyip geçme.
Abi yok mu şeyler satmıyor musun?
Şu an sanki sen burayı çekiyorsun.
<laughs> Eyvallah.
Hadi
Görüyoruz abi sürekli ya. Alacağım ama alacağım.
Hacı abi. Bu tatlılar matlar var ya. Yemin ediyorum turistler aziz tatlarını biliyorlar. Biz bu tatları alamayız ha. Kilosu kim bilir kaç paradır. Bir de almayacağım şey ben sormuyorum abi. Canım da çekmiyor. Az önce bir yerde baklava yedim. Adam önüme 4 tane koydu, bir tane yedim. Ne kadar kibar davrandım gördün mü? Niye? Kibar adamım çünkü. Benim gibi başka kuru olsa hepsini yerdi. Yiyebilir miyim? Tabii ki yerim ama nezaket gösterdim.
Dün akşam Nusret'te yedin ama.
Nusret'in anasını ağlattım. Şuraya bak. Tatlı dedik tatlı. Hacı abi merak ediyorum. Şunun kilosu ne kadar? Şunu.
1200 abi.
Vallahi bedava. İzmir'de şerefsizim o gün saydım 1800'den geldi. 8 tane aldım. 8 tanesi 1 kilo geçiyor mu Hacı abi?
Yok. 10, 10, 20 tane hemen hemen gidiyor.
20 tanesi ya çek.
İçine taş koymuşlar abi. Koru kotarı. Koru kotarı.
Adam bak gördün mü? 1200 lira diyor. Bir tepsi alsak 3 kilo tepsi parasını da koyacak. Bize gerek yok. Başka yerden bakarız. Nereye gidiyor oğlum? Burası da böyle özgürlüğümüze kavuştuk. Buradan gidersek Sirkeci Ticaret Odası'na gidiyor.
Buradan gidersek şeye gidiyor. O Doğu Bank Garına Marına gidiyor. Burası da kapalı çarşıya gidiyor. Bilginiz olsun. Burada bir tanıtmış olduk sizlere.
Mısır Çarşısı.
Diyoruz ve teşekkür ediyoruz sizlere Mısır Çarşısı. 1664. Ano yanına baksana Hacı abi, 1664'te yapılmış. 1664 yapandan Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin daha doğrusu gitti. Ama ne halde şimdi? Bence yeter. Ama şey Mısır'a çıkacağız. Video. Ha şey. O zaman size hepinize hayırlı işler.